Hazal ben, Hazal Sipahi. Lisansımda gazetecilik okudum. Amerikan Kültür Edebiyatı'yla yan dal yaptım. Daha sonrasında kültür politikaları ve yönetimi master yapmak için Belgrad Sanat Üniversitesi'ne gittim. İki yıl Belgrad'da yaşadım. Oradayken Türkiye'de sanatta sansür, Türkiye'de sanatsal ifade özgürlüğüne yönelik müdahaleler konusunda tezimi yazdım. Ardından Türkiye'ye geldim. Etkinlik koordinasyonu yaptım. Daha sonra da İstanbul'a taşındım ve şimdi ikinci master'ımı yapıyorum Kadir Has Üniversitesi'nde iletişim bilimlerinde. İstanbul'a geldiğim vakit NewsLab Turkey'nin açık çağrısıyla karşılaştım. Kafamda öyle bir radyo programı yapmak vardı. Bu radyo programını da yapma fikri aslında birkaç yaz önce Depo İstanbul'da, tütün deposunda yaptığım staj sırasında Açık Radyo ekibiyle tanışmam sayesinde olmuştu. Ve hep böyle tabularla ilgilenen bir radyo programı yapıyorum istiyordum. Ardından açık çağrıya denk gelince, açık çağrıda da işte bütçeyi, onu bunu her şeyi göz önünde bulundurunca ve o zaman da Spotify'ın bu yatırımı vardı podcast'te. Ve Spotify'da podcast'ı iyicene böyle bir parlatınca bu neden bir podcast projesine dönüşmesin diye düşünerek on altı bölümlük Seks Pozitif Podcast diye yazdım bir proje. Proje kabul edildi. Ardından yolda da diğer şeyler düzülmeye başlanmış oldu. İnternette bir şey yapmaya karar verdim. Yani sansürden kaçınmak istiyorsam daha internet için bir şey yapmaya karar vermiştim. Bunun nedeni de Açık Radyo'da, Karasal Radyo'da çalışan arkadaşlarımla olan sohbetlerimde işte penise penis diyemeyeceğimi, vulvaya vulva diyemeyeceğimi öğrenmemle gerçekleşmiş oldu. Ondan sonra biliyordum ki bu iş kesinlikle bir internet işi olacaktı. Podcast'te dönüşmesinin nedeni, neden internet radyosu değil podcast olduğunun nedeni ise hep kurguya gireceğimi, bir söylemleri düzgün söyleyeyim istiyorum. Herhangi bir şey olduğunda hem konuğumun hem kendimin onu geri alabilme, onu seyirciye illa hani vermeme şansımız olsun istiyordum. Çünkü bir söylem oluşturmaya çalışıyorum. Bunun kapsayıcı olmasını istiyorum. Bunun için de podcast, kurguya girmek, canlı bir radyo programı olmaması benim için önemli olmuş oldu. NewsLabTurkey projenin başvurusunu Ekim ayında yollamıştım geçen sene. Ardından Aralık ayında bir podcast eğitimiyle alakalı bana News Lab Turkey'den bir haber geldi. Aslında bir akademi için başvurmuştum ben podcast projesiyle. Ama akademiden bir ay öncesiyle alakalı böyle bir podcast eğitimi ile alakalı bilgi verdi bana NewsLabTurkey. Ben de onu ilk başta anlamadım. Yani bu bir projem kabul edilmedi de bir teselli eğitimi mi, yoksa projem kabul edildi, şimdiden bizim böyle bir eğitimimiz var, başlayalım bu podcast'le alakalı hani hazır varken Hazal da buna katılsın gibi bir şey miydi? Onu tam emin değildim, bilmiyordum. E, ardından ilk Aralık ayında üç günlük bir podcast eğitimine katıldım. Soundtelling'den Muhammed ve Sofia'nın verdiği bir eğitimdi bu. E, İsveçli podcast yapım şirketi Soundtelling'den. E, ardından da Ocak ayında News Lab Turkey'nin akademisi başladı. Burada sekiz hafta boyunca konusunda, alanında uzman kişilerle bir sürü konuda ders aldık, oturumlarımız oldu. Ardından mentörlerimizle görüşmelerimiz oldu ve bu sürecin sonunda da Mental Klitoris ortaya çıkmış oldu. Tabii ki de Podcast'te çok katkısı oldu. Hem akademinin hem de onun öncesinde aldığım üç günlük eğitimin hala orada öğrendiklerimle, oradan tanıdığım insanlarla, onların yönlendirmeleriyle, onların geri dönüşleriyle vesaire ilerliyorum. Mental Klitoris dışında bir de NewsLab Turkey'nin Sürdürülebilir Gazetecilik programı kapsamında sürdürülebilir gazetecilik üzerine on bölümlük bir podcast serisi hazırladım. Bu on bölümde de sürdürülebilir finansal modeller haber endüstrisi için çeşitli konuklarla, işte reklam sektöründen, haber sektöründen vesaire çeşitli konuklarla bunları konuştuk. Herkese de tavsiye ederim. Sadece haberci olmak ya da haber endüstrisinde çalışmak gerekmiyor bence. Sürdürülebilir gelir modellerinden bahsettik. Yaratıcı sektörde çalışan insanların da aslında faydalanabileceğini düşündüğüm içerikler üretmiş olduk. Türkçe güzel örneklerin azlığından aslında yakınmıştım. Yani daha fazla olursa daha çeşitli insanların sesinden, çeşitli seslerden, çeşitli yaştaki insanların seslerinden, cinsiyetteki insanların seslerinden bunları duyabilmemizin önemli olduğunu düşündüğüm için de bunu yapmak istedim. Tabii ki var güzel bu konularda içerik üretenler. Hani Rayko Kumru var, çeşitli L G B T artı derneklerinin içerikleri var, Cinsel Şiddetle Mücadele Derneği'nin içerikleri var. Var evet ama neden daha fazla olmasın diye düşünerek ben de bu yola çıktım. İlk podcast'a başlarken daha fazla çeviri kavram kullanacağımı düşünüyordum. Çeviri yapmaya çalıştık konuklarımla. Kimi kavramları Türkçeleştirmeye çalıştık ve onlar üzerine konuştuk. Ancak daha sonrasında yine başka meselelerle, yani çok gündemimizde olmayan, çevirmemize gerek kalmayan medikal kürtaj meselesi de mesela konumuz oldu. Birçok ziyaret eden kişinin deneyimlemek durumunda kaldığı jinekolojik şiddet de aslında bir çeviri kavramı olmamasına rağmen konumuz olmuş oldu. Daha fazla çeviri kavram yine olsun istiyorum ama şu ara birazcık daha konukların bana ulaşması üzerinden ilerliyor. Biz böyle böyle bir şey yapıyoruz, bizi konuk almak ister misin, bu konuda konuşmak ister misin gibi bir döngüye girmeye başladı aslında. Ama tabii aralara yine o çeviri kavramları serpiştirmek istiyorum. Aralara birazcık daha hafif meseleleri de serpiştirmek istiyorum yine. Birazcık daha yine hazza odaklandığımız meseleleri de serpiştirmek istiyorum. Bir kavramı Türkçeleştirdiğimizde neye ne dendiğini bilmek ve onu orada söyleyebilmenin bize yardımcı olduğunu düşünüyorum. Özellikle cinsel şiddetle alakalı konuda bunun öneminin çok olduğunu düşünüyorum. Yani stealthing diye bir kavramı çevirdik mesela. Rızayı olmayan kondom çıkarmaya da kondoma zarar verme demek stealthing. Bunu bir sürü insan deneyimliyor, başına gelebiliyor olsa bile bunun adının ne olduğunu, bunun bir adı olduğunu ya da kimi ülkelerde bunun cinsel saldırı suçu sayıldığını vesaire bilmiyorlar. Yani başına gelen bir şeyin ne olduğunu söyleyebilmek, sana bu konuda bence savunuculuk yapabilmek, bu konuda laf söyleyebilmekle alakalı kişiye bayağı güçlendirici bir şey, araç olmuş oluyor. Mental Klitoris kapsayıcı olmaya çalışan bir podcast olduğu için bence ki insanların dışlandığını hissetmemesi iyi bir taraflarına denk geldi diye düşünüyorum. Onun dışında birilerinin bunu konuşuyor olması, onlara ulaşıyor olması, Türkçe olması vesaire bunun önemli olduğunu düşünüyorum. Ne olursa olsun evet bunları yaşıyoruz. Bunlar tabu olmaktan çıkılmalı ve konuşulmalı meselesine bayağı iyi geldiğini düşünüyorum Mental Klitoris'in içeriklerinin. İnsanların merak ettiği konular, yani bu konuyu senden dinlemek istiyoruz, bu konuda benim bilgim az, bu konuda nasıl kapsayıcı olabiliriz? Mental Klitoris'e bu soruların da yön vermeye başladığı bir yere de evrildik. O yüzden insanların merak ettiği, konuşamadığı, danışamadığı konularda konuşulması, bir araştırma yapılması, bununla alakalı bir e, konuğun, mümkünse konusunda uzman bir konuğun fikrinin alınması, işte sözünün alınması önemli oluyor ve insanlara da iyi geliyor diye düşünüyorum. Mental Klitoris'e başladığımdan beri hiç böyle aman da ahlaksız da bilmem ne gibi tepkiler almadım. En büyük o ahlaksıza alabileceğim tepkiyi işte Mental Klitoris adını aile grubunda paylaştığımda dayımdan aldım. Siz modernliği rezillikle karıştırdınız falan şeklinde. Ama onun dışında herhangi hiçbir ahlaksızlıkla vesaire suçlanmadım. Ama sınırsızlığı gördüm insanlardan ya da sınırlarımın ihlal edildiğini gördüm. Yani bir kadın cinsellik konuşuyor diye onunla kendi cinselliğini konuşmak isteyen insanlar oldu. Yani ben bu detayları duymadan önce benim onayımın alınıp alınmaması gerektiğini önemsemeyen insanlar oldu. Ya da geçen gün mesela anüs yalamayla alakalı yeniden bir paylaşım yaptığımda insanlar aç aç Hazal Hanım siz burada işte anüs yalama konuşuyorsunuz gibi tepkiler de aldım oldu. Ama genelde olumlu tepkiler alıyorum. Genelde beni motive eden tepkiler alıyorum. Yapıcı eleştiriler aldığımda bayılıyorum. Ee, beni çok geliştirdiğini ve dönüştürdüğünü düşünüyorum yapıcı eleştirilerin. Yani birinci bölümden son bölüme doğru podcast'ı dinlediğinizde de zaten aslında fark edebilirsiniz benim de dönüşümümün ve değişimimin nasıl ilerlediğini. Mental Klitoris'in sosyal medya hesaplarını da aktif kullanıyor olmak bir topluluk oluşturmak açısından gerçekten iyi oldu. Aynı zamanda bununla alakalı görsel bir yerden de bir şeyleri desteklemek, o metinlerin başka mecralarda da yayılmasını sağlamak. Çünkü podcast hala çok niş ama işte Instagram'ı ya da başka platformları, Twitter'ı kullanıyoruz ve buralarda da olması, bu lafların, bu sözlerin, bu metinlerin buralarda da üretiliyor olması hem birbirini destekledi hem de daha fazla insana bunların ulaşmasına neden oldu. İyi oldu diye düşünüyorum. Kesinlikle hani ben de insanlar da faydasını görüyor diye düşünüyorum. Sansürle alakalı ileride sansür olur mu, podcast'te sansür gelir mi gelmez mi konusunda hiçbir şey diyemiyorum. Gelebilir, gelmeyebilir ama hani sansürü nasıl bypass geçeceğiz yine onların yoluna bakıyor olacağız. Yeni yollar çiziyor olacağız. Benim için önemli olan metafor kullanmak durumunda kalmamak, neye ne dendiğini söyleyerek, söyleyebilerek insanlara bunu aktarmak. Onun da illa yollarını bulacağızdır diye düşünüyorum. Ama şu anda sansür konusuyla alakalı geçenlerde alevlenen o Spotify sansür, podcastlerden dolayı Spotify'a sansür gelecek meselesiyle de alakalı çok da onun podcastler yüzünden henüz olduğunu düşünmüyorum.
İlerleyen dönemde Mental Klitoris'e devam etmeyi düşünüyorum. Ee, içerik üretmeye devam edeceğim. Umarım okur kaynaklı, aslında bu durumda dinleyici kaynaklı bir gelir modeli yaratabilirim diye düşünüyorum. Bununla da alakalı çalışmalar yapacağım. Ama gittiği yere kadar Mental Klitoris devam etsin istiyorum. Şu anda hani buna yetebiliyorum, podcast'e yetebiliyorum ama belki ilerleyen dönemde Mental Klitoris'i başka alanlarda, başka formatlarda yeni içeriklerle de görebiliriz. Şu an için ama henüz podcast'i güçlendirme, bunun üzerinden gitme ve bir sürdürülebilir bir gelir modeli yaratmak istiyorum onun için. Reklamcılara yaklaşmadan önce mesela podcast kısmını, dinleyici kısmını, dinlendiğimiz kısmı herhangi bir reklam olsun istemiyorum ama bununla alakalı aylık abonelik modelleri üzerinden dinleyicilerin podcast'in devamlılığı için bir destek sağlamasını isteyeceğim. Ama Mental Klitoris'in sosyal medya kanallarını da, yani podcast'ini değil de diğer sosyal medya varlığını da onunla da alakalı reklamcılarla görüşmeyi, belki o, o kısmı ona ayırmayı planlıyorum. Ama bakalım, ikisi birbirine de geçebilir, tam tersi yer değiştirebilir.